Evet, tekrar birlikteyiz. Doğru Tercih devam ediyor. Bu kez değerli konuğumuz, gerçekten hayran oldum. Kişiliğine, efendiliğine, bilgisine, görgüsüne, işte öğretim üyesi böyle olmalı. Naçizane söylüyorum tabii ki. Işık Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin dekanı, aynı zamanda işletme bölümünün öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Mehmet Kaytaz hocamız bizlerle birlikte. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Ben nazik sözleriniz için teşekkür ederim.
Estağfurullah. Sizi sevmeyen, hayran olmayan hiçbir öğrenci de yoktur.
Çok teşekkürler.
Herhalde.
Yani bu programa gelince ben de epey şey öğreniyorum.
Estağfurullah.
Çünkü hep yeni konular ortaya çıkıyor.
<laughs> Estağfurullah. Ne demek hocam?
Yeni sorular cevap vermeye çalışıyoruz.
İyi ki siz varsınız. Sizin sayenizde bizler ve gençlerimiz, yavrularımız bir şeyler öğreniyorlar.
Hep birlikte karşılıklı.
Değerli hocamla dostluğumuz çok uzun yıllar öncesine dayanıyor.
Evet.
Şimdi değerli hocam, iktisadi idari bilimler alanında çok mezun var.
Evet.
Çok da fakülte var. Siz dahi bunlardan bir kaygı duyuyor musunuz? Ya da duyup da biz şöyle bir önlem alalım Işık Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi olarak diyor musunuz?
Şimdi yani kaygı duyduğumu söyleyemem şu bakımdan. Çünkü bütün dünyada bunu siz de yakından izliyorsunuz. Yani eğitim artıyor, kitle eğitimi. Bundan sonra işte daha fazla yüksek öğretime öğrenciler giriyor. Yani bütün dünyada eğitim düzeyi yükseliyor. Şimdi tabii hani diyebilirsiniz ki İktisadi İdari Bilimler Fakültelerini açmak daha kolay. Onun için kamu kesiminin özellikle laboratuvar o kadar gerekmiyor.
Evet, laboratuvar gerekmiyor, bir şey gerekmiyor.
Halbuki bazı alanlarda gerekiyor. Onun bir etkisi olabilir. Şimdi tabii bizim esas göz önüne almamız gereken şey, hani bildiğiniz gibi bir bu globalleşme olayı, küreselleşme, bunu konuşuyoruz. Onun için yetiştirdiğimiz öğrencinin hani böyle yerel veya lokal değil, bütün dünyada rekabet edebilmesi lazım.
Aynen öyle.
İkincisi, siz de biliyorsunuz yani bütün dünyada genç işsizliği çok yüksek.
Evet.
Özellikle yani Avrupa'da, hani özellikle okumuşlarda.
Üstelik de okumuşlarda daha fazla tabii.
Bunun iki nedeni var tabii. Birisi biraz hani bizim üniversitelerin bunda bir payı var. Hani yüksek öğretim payı var. Tabii biraz da payı muhtemelen hani sanayi kesiminde, bu iş alanlarında. Hani bu ikisi dengeyi kurmak lazım bir şekilde. Bu var. Bir de tabii hani yeni nesil biraz daha değişik.
Nesil mi diyeceğiz?
Yani öğrenme sistemi değişik. Çünkü başka türlü yetişiyorlar ya.
Ya da öğrendiğini uygulama sistemi de değişik.
Ha, evet, onlar değişik. Yani onlara da yardımcı olmak lazım. Çünkü şimdi anlamak lazım.
Ya da anlamak mı lazım?
Anlayarak işte yardımcı olmak lazım. Hani yeni öğretim teknikleri geliştirmek lazım. Hani bu cidden şimdiki gençliğimiz biraz oyun oynayarak elinde telefonla büyüyor. Onun için yani epey şimdi araştırma var. Mesela oyun tekniklerini, hani bu şeyleri derslere nasıl sokabiliriz. Ve yani biz bu gelişmelerin farkındayız.
Ya da Need for Speed'e işletmeyi nasıl entegre edelim <laughs> oyunlara?
Bunlara biraz evet. Mesela şimdi çoğu hani oyunlarda bilirsiniz işte başarıya biraz ulaşınca ödül alırsınız, şey yaparsınız falan. Hani şimdi bazı derslerde bunun uygulamasını yapmak lazım.
<laughs> Bunu sağlamamız lazım. Güzel. Peki şimdi siz de geçen sene yeni açılan iki bölüm vardı. Bunlardan biri muhasebe ve denetim, diğeri de uluslararası lojistik yönetimi.
Evet.
Şimdi belki adından dolayı hani muhasebeci mi olur? Bu küçümsemek haddim değil. Asla öyle bir şeyim yok. Mesela çocuklar şöyle düşünüyor. Ya üniversite okuyacağız, muhasebeci mi olacağız? Halbuki bu o anlama gelmiyor.
Yani şimdi muhasebeciliğin düzeyleri var.
Değil mi?
Yani hani şöyle diyelim, hani çok basit olarak da düşünülebilir de fakat bir taraftan defter tutmak, fakat bunun ötesinde yani muhasebecilik bir bilim yani.
Defter tutma.
Hani şimdi mesela hani bu adli muhasebecilik var. Yani forensic accounting cidden inanılmaz bir şey. Ve denetim işin bir de ayrı yönü. Çünkü hani bu son işte ekonomik kriz oldu vesaire. Herkes ne dedi? İşte bankalar veya hani bu işe yol açan şirketler iyi denetlenmediği için böyle oldu. Çünkü olaylar öyle hızlı gelişiyor ki yani sistemler ve bunu denetleyecek insanlar da bilgili insanlar da lazım. O bakımdan muhasebe ve denetim cidden yani çok önemli bir konu ve bunu yani muhasebeyi böyle hani küçümser bir çok hatalı bir yaklaşım.
Yok. Şimdi çocuklar beni çok iyi dinleyin. Çok önemli bir noktaya değineceğim. Dersen hani bu işi bilen bir kişi olarak. Şimdi ben bu bölümü okurum burada. Muhasebe ve denetimi. Ondan sonra da Amerika'daki CPA'yı alırım. Sonra bana dünyada bu dalda ölüm var mı hocam?
Ya
CPA'yı de elde aldıktan sonra.
hayır.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Yani
Şimdi CPA ne diyeceksin? Önce buraya girin de sonra onu öğretiriz. Sonra ona şey yaparsa. O zaman yani sizin şu imzanız var ya, altın değerin de ona değer biçilmez.
çok doğru, çok doğru.
Doğru mu?
Yani o bakımdan tabii buna alana girecek öğrencilerin bu işleri sevmesi lazım. Her alanda öyle de burada yani bilgisayarla uğraşabilecek.
Sevmesi ve bilinçli olarak girmesi lazım.
Çok hani şimdi bilgisayar hepsi kullanıyor da fakat rakamlarla mücadele edecek, onları tanıyacak, onlarla birlikte çalışacak, onları geliştirecek bir alan.
İstatistikle, matematikle tabii. Aynen öyle.
Yani bir de şu var tabii, Türkiye'deki Türk Ticaret Kanunu'ndaki değişiklikler bütün yani çoğu şirketin denetimden geçmesini bundan sonra istiyor.
Kesinlikle.
Ve bunun için de denetim, muhasebe ve denetim uzmanlarına ihtiyacımız çok olacak.
Bir de bunun bir uluslararasını aldık mı tamam artık.
Tabii, evet, evet, evet.
Bitti gitti. Peki uluslararası lojistik yönetimi.
Bu lojistik, yani şöyle diyebiliriz. Hani etrafta kamyonların üzerinde, tırların üzerinde yazar lojistik.
Nakliyecilik değil.
Ha. Yani sırf nakliyecilik değil. Evet. Esasında bu yani insanlığın gelişiminden beri ortada olan bir şey. Yani herhangi bir ürünün bir yerden alınıp bir yere gelmesi. Yani diyelim işte bir şey üretiliyor. O vitrine gelinceye kadar o geçen süreçte yapılan iş, bunun hani toplanmasından belirli bir yere getirilmesi, depolanması, dağıtımı vesaire hepsi lojistiğe giriyor.
Sevkiyatından, dağıtımından, karından, zararından.
Onun için her alanda da geçerli bir şey. Şöyle hani askeri alanda da geçerli, devlet kurumlarında da geçerli, en ufak bir şirkette bile geçerli bir alan.
Tabii.
Bizim eğitim dili İngilizce olduğu için hani biraz önce de bahsettiğim bu öğrencilerimizin global veya küresel bir nitelik kazanmasını istediğimiz için uluslararası lojistik yönetimi diye aldık. Yani bu işle ilgilenen hani biraz gezecek, biraz uğraşacak şeylerle öğrencilere tavsiye ederim.
Yani bu iki bölümü seçtiği zaman bundan sonrası için bir sıkıntının olacağını ben asla zannetmiyorum.
Yok yani hani iyi bir öğrencisi, iyi bir öğrenciden şunu kastediyorum. Yani doğru dürüst çalışıp işte mezun olduysa, yani kendine de güveniyorsa her yerde istediği işi bulur.
Peki dersler güzel, akademik öğretim kadrosu güzel ama bunlar da yetmeyecek. Tabii ki bunlar genç, bunların sosyalleşmesi lazım.
Tabii, kesin.
O konuda başka neler yapılması lazım?
Şimdi dediğini çok doğru. Şimdi öğrencilerin yani bu dönem kendi ağlarını, sosyal ağlarını kurdukları bir dönem olacak. Çünkü çoğu kimseyle tanışacaklar. Yani farklı arkadaşları olacak. Onlarla ileride tekrar karşı karşıya gelecekler, haberleşecekler. Onun için öğrencilerin buna akademik ders dışında işte kulüp faaliyetleri, sosyal faaliyetleri falan onlara katılmaları lazım.
Sosyal sorumluluk projeleri.
Işık Üniversitesi'nde oldukça yoğun bu faaliyetler ve imkan da var. Yani çok çeşitli kulüpler var. İşte dans kulübünden tutun da işte Batı'dan Doğu'ya Işıktayız kulübüne kadar sosyal faaliyetleri ve benim gözlemlediğim yani öğrencilerimiz burada cidden çoğu akademik şeyi de daha iyi öğreniyorlar. Şimdi hani derste yönetim konuşuyorsunuz, anlatıyorsunuz. Fakat gidiyorlar bir diyelim işte
Orada kendi aralarında daha iyi öğrenir.
evet kendi aralarında bir de özellikle bazı sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte bazı projelerde çalışırlarsa orada hani mesela hani işte gelen misafirler, giden misafirler, işte çocuklar vesaire ağırlanması, bir araya getirilmesi, işte konuşmaların yapılması, plaketlerin dağıtılması, bütün bunları hani bir yönetim şeyi olarak görüyorlar yani.
Onların ağırlanması, duyurulması. Kesinlikle, kesinlikle.
O bakımdan ben yani Öğrencilere tavsiye ederim.
Aslında hem hayata hazırlanıyorlar hem iş hayatına hazırlanıyorlar.
Evet, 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 evet,
İkisi bir arada. Bence iktisadi idari bilimlerde hani dersler kadar bence yurt dışı deneyimini yarım dönem olsun.
evet.
İlla Amerika olmasın hocam.
Yok, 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 yok.
Kamboçya'ya da gitse, Nijerya'ya da gitse bir yere gitmesi lazım.
Evet, evet. Şimdi en iyi imkan burada, en kolay imkan işte bu Erasmus şeyi. Ben bunu her öğrencinin gitmesini isterim. Çünkü yani %15 falan gidiyor yani.
Gidiyorlar mı peki hocam? Yüzde nasıl? Az aslında. Daha fazla gitmeleri lazım.
Hani daha fazla gidebilir esasında. Çünkü oradaki bir sömestrlik bir deneyim çok önemli.
Çok şey kazanacaklar.
Şimdi bizim ayrıca başka üniversitelerle de hani Amerika'da, hatta bu yıl işte Meksika'yla bir
Ha evet, onu soracağım ben size. Alfred Üniversite.
Monterrey Üniversitesi ile Meksika'da önde gelen üniversitelerinden bir anlaşma imzaladık. Şimdi 3 öğrencimiz önümüzdeki sömestr Meksika'ya gidiyorlar.
Aferin, ne güzel.
Yani bu yani normal bu çalışan bir anlaşma. Yani bu öğrenci burada ücretini ödüyor, orada yok, hayır.
Öyle yapıp da rafa koyduğumuz şey değil.
Orada devam ediyor. Bu çok iyi bir şey. Yani hem kendilerini tanıma açısından hem de başkalarını tanıma açısından. Yani ekspoze olmaları lazım uluslararası duruma.
Kesinlikle. Mesela cumartesi pazar Şile kampüsünde tercihlerde çocuklara yardımcı olduk. Yani gelen öğrencilerin %90'ı Erasmus var mı diyor. Var.
Var.
Baştan çok niyetliler ama sonra %10-15 niye öyle yabancı dilden mi çekiniyorlar, korkuyorlar?
Yok, hayır, şundan oluyor.
Ne peki?
Ondan sonra bazen düşünüyorlar ya ben yarım sömestr kaybetmeyeyim. Yani bir an önce bitireyim diye okulu.
Aslında o kayıp değil ki hocam yani.
Yani kayıp değil işte, onu anlatmaya çalışıyoruz.
Ne çok şey kazanacaklar halbuki. İşveren karşısına çıktığı zaman en büyük şey o aslında, artı.
Evet, evet, evet. Yani o kazandıkları zenginlik, o deneyimle çok önemli.
Kesinlikle.
Fakat öğrencilerimizin bir kısmı bir müddet sonra diyor bir an önce erken bitirip yani iş hayatına atılmak istiyor. Ama yani kaçırıyorlar yani, bu önemli bir fırsat.
Çok büyük şeyi kaçırıyor.
Evet, evet, evet.
Üniversite bunu sağlamış. İşte sağlamışsa bundan da faydalan, yararlan.
Evet, tabii, tabii.
Sadece olay not değil, diplomadaki not değil.
Evet, evet, evet.
Peki siz hani bu alandaki gerçekten değerli bilim insanlarımızdan tekisiniz. Bu alanı tercih edecek çocuklara ve bu alandan mezun olacak olan çocuklara hayata atıldıklarında hani gerek iş konusunda gerekse işte kariyerde ilerleme konusunda şunlara dikkat ederseniz iyi olur. Nedir onlar?
Yani benim söyleyeceğim birkaç şey var. Birincisi, üniversite hayatını iyi kullanmaları lazım. Yani akademik olarak, sosyal olarak. Çünkü önlerinde iyi bir hoca grubu var. Onlara yardım edebilir. İşte sosyal faaliyetlere katılmalar lazım. Yurt dışı faaliyetlere. Ondan sonra biraz da şeye hazırlanmalar lazım. Ben biraz bazen eksiklik görüyorum. Hani işte mülakatlara, bilmem hani özgeçmiş doldurmalarına, onlara falan referans şeylerine, onlara hazırlanmalar lazım.
Referans hazırlamalara, değil mi?
Eğer onlar da başarılı olurlarsa bence hiçbir sorun görmüyorum. Çünkü etrafta baktığım zaman öğrencilerimiz oldukça iyi ve kolay iş buluyorlar gibi geliyor bana.
Peki.
Yani bunu şeylerimizde görebilirsin.
Hem iyi istiyorlar hem İngilizceden kaçıyorlar. Nasıl olacak bu iş?
Yani kaçma değil de biraz şikayet <laughs> ediyorlar.
Korkuyorlar.
Hani bazen korkuyorlar.
<laughs> Korkuyorlar.
Ama sonunda zorlanıyorlar. Şimdi tabii bu uluslararası ilişkilerin artması onu da zorluyor. Şimdi ben görüyorum mesela bazı öğrenci mesela mühendislik diyor ki ben yani İngilizceye ihtiyacım yok diyor. Ondan sonra bakıyoruz Erasmus öğrencileri gelmiş, onlarla konuşuyorlar.
Olur mu yani? Paçalar tutuşuyor.
O zaman gayet yani çat pat ondan sonra ilerletiyor. Yani çünkü biz ulus olarak biraz dil konusunda hani çekingenizdir. Böyle hani fazla hani böyle kendimizi daha ağırdan <laughs> aldığımız için dil konusunda da biraz şey davranıyoruz, çekingen davranıyoruz diye düşünüyorum.
Evet. Peki iktisadi idari bilimlerde illa bir dal mı yoksa o çatının altına girmek mi?
Pardon. Bence o çatının altına girip oradan istedikleri birimi seçmek daha iyi olur diye düşünüyorum.
İşte yan daldır, çifttir, sonra yüksek lisanstır.
Evet, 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 evet.
Olanak çok fazla. Evet, Mehmet Kaytaz hocam işte böyle. Bence öğrencisi olun. Çok iyi olur. Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık, şeref duyduk. Bitti mi? Bitmedi. 17.15'te bu sefer öbür tarafta CNBC'de tekrar birlikte olacağız. İki programımız daha var. Tekrar görüşmek ümidiyle esen kalın efendim.